Lezzetler işletiyorum. KOSGEB destekliyim. Aynı zamanda kooperatifte ortağım. Çalışmayı çok seviyorum. Bütün ürünlerimi aşkla yapıyorum. Domates salçası, biber salçası, nar ekşisi, bütün ürünleri ben üretiyorum. 20 yaşından beri yapıyorum. Anneyim, anneanneyim, baba anneyim. 3 oğlum, bir kızım var. Hepsini okuttum. Çok şükür mesleklerindeler. Şu anda kendi geçimimi sağlıyorum ve çok mutluyum. Depremden sonra ben depremle beraber çok stresliydim. İçimiz acıdı, dağıldık. Daha sonra karar verdim, dedim işime döneceğim. Ancak sıkıntımı bu şekilde atlatabilirim. Büyük bir keyifle yapıyorum ve gerçekten stresim azalıyor. İlk başladığımda 20 yaşındaydım. Yeni evliydim. Üretime başladım ve kendi evimde yapıyordum. İş yerim yoktu. Daha sonra kendi kendime dedim neden iş yeri kurmayayım? Kurdum iş yerimi ve büyük bir keyifle yapıyorum. Mis gibi koktu değil mi?
Harika bir şey ya.